Hello, herkese merhabalar. Elif ben. Bu gönderi birazcık beni tanımayanlar için. Birkaç post öncesinde var, beni tanıyorsunuz zaten diye girmişim ama buradaki hesapta tanımayanlar da olabilir diye bir mini özgeçmişim ektidir videosudur kendileri, ilgilenenler dinlemeye devam edebilirler. İsmim Elif, 35 yaşındayım. Evet, göstermiyorum ama çok megaloman bir insan değilimdir normal hayatımda. Evliyim, bir oğlum var 9 yaşında. 2019 yılında Ege Üniversitesi Alman Dili Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Ondan sonra yine 2019 yılında özel bir anaokulunda İngilizce öğretmen olarak çalışmaya başladım. Çevirmenlik falan yapıyordum öğrenciyken zaten. 2019'da başladık. Sonra pandemi girdiği sürede okullar kapanınca özel dersler vermeye başladım. Okullar kapalıydı, halk eğitim merkezleri açıktı, nasıl da hatırlamıyorum ama onunla paralel şöyle bir sürecim oldu. Sabahları özel derse gidiyordum. Öğleden sonraları da İzmir'de yaşıyorum. Halk Eğitim Merkezi'nde Almanca dersleri veriyordum. Bir iki dönem falan da ona devam ettik zannedersem A1 A2 kurlarında. Yetişkinlerle de öyle bir sürecimiz vardı Almanca'da. Yine pandemi sürecinde kitap çevirileri yapmaya başladım. 9 yayınları bünyesinde 6 tane kitap çevirdim. 3 tane ya da 4 tanesi basıldı. İşte Stefan Zweig, Franz Kafka'nın kitaplarını çevirdim. Almanca ile daha çok dediğim gibi çeviri ve yetişkin ağırlıklı deneyimlerim oldu. Hani ders anlamında. Okul öncesi grupla da aynı zamanda şeyken, oğlum büyürken çocuk gelişimi de okudum. Zaten çok seviyorum çocukları. Yani bende yeri hep ayrıdır o kısmın. Ondan sonra çocuk gelişimini ön lisans olarak bitirdim. Böyle böyle derken 2020-21'de de son çalıştığım kurumda bir 4 yıl kadar beraberdik çok severek. Sonrasında da bu sene itibariyle biraz biraz daha ben bireysel olarak hani özel ders üzerinden ilerlemeyi planlıyorum. Ay, çok hızlı konuşurum normalde de zaten görüyorsunuzdur. Nasıl planlıyoruz dersleri? Daha çok hani tanıdığım öğrenciler üzerinden zaten çok bir hani tanışma süreci yok. Onlarla yüz yüze ilk etapta, sonrasında belki online devam edebiliriz. Ama ilk kez tanışacağım öğrencilerle yüz yüze olmak, onlarla bağ kurmak benim için kıymetli. Eğer siz de ilgileniyorsanız dediğim gibi çocuğunuz için okul öncesi, işte ilkokul, ortaokul gruplarıyla böyle çalışmayı çok severim. Tercih ederse çocuklarımız da böyle bir videoları falan şeyde paylaşıyorum. Hani önce bir görsünler, bir fikir oluşsun isterim. Ha, bu video olayına da geleyim şöyle. Yine okul şeyler kapanınca o zamanki eski öğrencilerimiz için hazırladığımız videoları YouTube'da falan paylaşıp onlara böyle WhatsApp üzerinden attığımız bir şeydi. Sonra herkesin faydasına olsun diye böyle 2020'lerde bu hesap aktifti. Sonra çok hani aktif kullanamıyordum ama ufak ufak böyle yine çalışmaya çalışıyorum. Yani burada da böyle biraz daha aslında görünür olsun. Hazır vaktim şu an için en azından varken katkı sunmayı seviyorum. Sadece bu hesapla ilgili böyle bir minik isteğim olabilir belki takip edenlerden, buraya kadar da dinleyenlerden. Şimdi buradaki her şeyi öncelikle çocuklar için hazırlıyor oluyoruz. Hani o beni çok motive ediyor. Mesela çocuğunuzla izlediyseniz eğer, o da dinlediyse, sevdiyse, hani özel mesajdan olabilir, yorumdan olabilir. Böyle bildirirseniz eğer beni çok motive eden şeylerden bir tanesi.
Yani biliyorum diğer arkadaşlar da muhtemelen ki öyledir. Bunlardan bahsetmek isterim. Başka atladığım bir şey var mı? Bence yok. Merak ettiğiniz şeyler varsa siz de bana yazabilirsiniz. Ondan sonra tanıştığımıza memnun oldum diyorum. Haricinde böyle şeyde göreceksiniz. Aynı zamanda işte kişisel gelişim vesaire konularıyla da çok ilgiliyim. İlginizi çekerse o hesabımı da ekledim. Böyle ben biraz hani little little into the middle o tarz böyle ilerliyorum ama enerjiniz tuttuysa, ilginizi çekiyorsa böyle takipte kalabilirsiniz. Umarım katkı oluyordur gönderiler de diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.